Muhammed, çok güzel bir çözümleme yapacağız. Enteresan bir şeydir. E üzeri x'in türevi de e üzeri x olarak söylenir. Hocamız sordu, ispatla dedi. Veya nereden biliyorsun hocam? Ezber eğitim falan filan dedi. Bunun tabi tanım cümlesiyle göstermek daha doğrusu, daha güzeli ama daha artistik bir yolumuz daha var. E üzeri x'in seri açılımı neydi? Sigma operatörün efektifte kullanımını yapacağız. X üzeri n bölü n faktöriyel. Tabii Einstein notasyonunu unutmayalım. N eşittir sıfırdan sonsuza. Einstein diyor ki bir indis iki kere yazılıyorsa diyor toplama yapılacaktır ama Einstein'ın göremediği toplamanın başlangıç noktası. Şimdi bunun türevini alırken bu istikameti kullanalım. Buraya bir türev uygulayalım. Şu sağ tarafı uyguluyoruz. Nedir efendim? Toplam dursun şimdilik. N öne geldi Muhammed. N çarpı x bir üstü 1 azaldı. Doğru mu? N faktöriyel tabii x'e göre türev olsun. N faktöriyel de n çarpı n eksi 1 faktöriyel olarak yazabiliyoruz. Yüksek yüksek matematikten. Şu n'ler sadeleşti. Peki başlangıç noktası. Türev aldığından sistemden bir x'i düşürmüş oldu. Burada sıfırdan başlarken şimdi artık birden sonsuza gidiyor. Tabii sigma operatörün özelliği gereği bunu bu tarafı azaltıyorum. Bir azaltıyorum. Nasıl yapıyorum? N gördüğüm yere n eksi 1 yazarak. Bu tarafta ise bu eylemin tersini yapıyorum. Dolayısıyla denge korunsun. Bu kez söylediğim gibi n eşittir sıfırdan sonsuza gidecek. X bir şey yapmıyorsun. N'i n artı 1 yazıyorsun şimdi. N artı 1 eksi 1 burada vardı. Bölü n artı 1 eksi 1'imiz burada. Şimdi bunlar götürdü. Bunlar gitti. Dikkat kesil. N eşittir sıfırdan sonsuza x üzeri n bölü n faktöriyel. Bizatihi kendisine de ulaşmış olduk.